Da çok teşekkür ederim. Geldi mi doğrusu? Ha? Sen mi benzin döktün ona? Kimdi? Son defa tekrar göstereyim. İnşallah bu yazar.
Heh, yazıyor. Kalemdenmiş demek. Kalem takviyeli çalışıyormuş.
Fenerbahçe. Yani bugün üç sıfır yenilen takım.
Evet.
Fenerbahçe.
Sürekli hatırlatıyor inadına.
Hatırlatır, haklı. Daum'da bu kafa olduğu müddetçe daha Fener'in burnu çok sürter.
Beşiktaş böyle yazılır. Bu imlayla böyle yazılır. Mesela son bir şey. Bir kelime söyleyin. Misal vermek için.
Çelebi yaz mesela.
Tabii.
Bu da silinmiyor galiba.
Çelebi. Hani ekmek buldum katık yok dediği gibi ya silgi çalışmaz ya şey. Çelebi böyle yazılır.
Şişhane.
Ha şişhane çok güzel. Bravo. Aksan konur üstüne. Hatta bunu Fenerbahçe'de aksan konur. Çünkü aksansız o Fenerbahçe gibi bir şey olur. Ya böyle yazılır şişhane veyahut e, K'yı koymadan bu şekilde yazılır.
Hmm.
Şişli. Pardon. Şişli C ile yazıyorlar. Şişli.
Şimdi bu Ş, Ç gibi harfler.
Aha. Yani o düzmece biletteki şeyler yirmi sekiz sonrasında bir.
Hmm.
O dönemde o karakter yok zaten. Şimdi ortadaki kontr doğru. O bileti koyabilir miyiz İlkgün Hanım? Bakın ortada o Beşiktaş Fenerbahçe yazısının ortasında küçücük bir uzun harflerle böyle kontr yazıyor. Beşiktaş Fenerbahçe'ye karşı. Ama yukarıda Galatasaray Fenerbahçe diyor.
Hmm.
Yani keşke onu silselerdi. Bir bilen birisi vardır Hürriyet'te o eski Türkçe herhalde.
Bir de yani Galatasaray yazan tarafta altına Fenerbahçe yazmışlar.
Evet.
<laughs> Tam yani o da yanlış.
Yerde ters olmuş.
Evet. Fenerbahçe'nin altına da Beşiktaş yazmışlar.
Bu Ş, Ç.
Bir dakika şunu bitirelim. Son bir örnek daha verelim. Evet, bir kelime daha söyleyin.
Yok, bizden bizden önce kullanan ülke.
Mesela gönül. Kalp, gönül manasında.
G H mi?
Hayır. Gitti kalem, kalem gitti.
Kalem, kalem dik durunca şey oluyor biraz. Konuldu.
Böyle yazılır.
Gonul.
Ö, yok.
Gönül. Çünkü yok. Ve e, Evet efendim, bu ders kafi herhalde şuradaki. Dolayısıyla şu gazetede e, burada gördüğünüz bilet, yarın Habertürk'te yazdım ben bunu spor e, gazetesinde. Burada gördüğünüz bilet hiçbir şekilde Beşiktaş-Fenerbahçe maçına ait değildir. Üstü açık açık yazıyor, Galatasaray-Fenerbahçe maçına aittir. yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz yirmi yirmi altı
yirmi altıya yirmi dört.
yirmi dört tarihlidir. Ve e, Türk spor basınında da böyle bir belge tahrifatı bugüne kadar görülmemiştir. E, bunu yapan Hürriyet'teki arkadaşları tebrik ederim. <laughs> Kimsenin aklına gelmemişti. Yani bir ilke imza attınız. Buyurun.
Hayır aslında vardır.
Evet.
Fenerbahçe Müzesi'nde Beşiktaş Fenerbahçe biletleri vesaire vardır yani Beşiktaşlılar
E vardı da bilgisayar diye bir şey var ya. Bilet alırsın koyarsın, Allah bilir bilet. Biletin belki kendisi de yoktu. Bir yerde fotoğrafı alınmıştır.
fotoğraf buldular internet.
Üstüne bilgisayarda eklenmiştir. Al sana Fenerbahçe Beşiktaş maçı.
Yani biz spor basını kalmıştık.
Yani Ali Sami Yen'in falan kemikleri sızlıyor şu anda. Bunun şeyinden.
Vallahi bu iyi.
Evet efendim. Spor faslından sonra
Peki şampiyon kim olacak onu da söyle şimdiden de.
Beşiktaş olacak bu gidişle. Galatasaray belki biraz şey yapalım. Sen ne düşünüyorsun?
Beşiktaş daha dört puan geride.
Mustafa abi hızlı götürüyor işi.
Götürür değil mi? Daha bu kafada giderse Fenerbahçe zor görür zaten şampiyonluğu.
Benzin koktu her taraf.
Yalnız bak ben bir şey söyleyeyim de bunu bitirelim. Eskiden biz maça giderken su bardakları verildiği zaman su bardakları açılarak verilirdi.
Hı hı. Evet.
Şimdi sahaya su bardağı yanıyor, yağıyor. Niye emniyet bunu açık olarak sattırmıyor ben onu merak ediyorum. Yani o sahaya bardağın atılmasının önlenmesinin yolu bardağın açık olarak verilmesidir.
Yalnız internette sizle ilgili bir gizli Galatasaraylı diye şey dolaşıyor. Şaya dolaşıyor.
Hiç. Ah buyurun bir dakika.
Yani onun için.
Geldi mi?
Evet sevgili seyirciler, bu çok güzel Sayın Onur Kunduracı. Seyircilerimizden çok teşekkür ederim. Ee, Hürriyet'teki arkadaşların tahrif ettikleri biletin orijinalini göndermişler.
Orijinali mi? İnternetten buldular o zaman.
Ama e, Onur Bey, bu düzgün bir bilet ama o tarihteki bilet değil. Çünkü vendredi on beş Juin, e, quinze Juin, e, on beş e, Temmuz Cuma günü saat beş buçukta e, Taksim Stadyumunda yapılacak bir maçmış. E, Tournoi de la Presse Türk, yalnız şey yok, tarihi yok bunda. Belki aynı maçtır ama aynı bilet değil ama Galatasaray Fenerbahçe biletinin doğrusu.
O kaç? yirmi sekiz Kasım'dı bu.
Buna yıl yok, yıl yok bunda.
Evet bak orada Fenerbahçe'ye şey yazmışlar.
Başka, evet. Şöyle gösterirseniz bir dakika, nasıl göstereceğiz onu? Galatasaray'ı bakın nasıl yazmışlar. Selahi.
Aynı sporcular ama ya.
Başka bir maç, tarih başka. Yaklaşabiliyor musunuz biraz daha?
Bunu biletleri şey yapmış.
Biletin aslı bu. Bakın Fenerbahçe'yi nasıl yazmış.
Görüyorsunuz değil mi efendim? Yani arkadaşların yazdığı gibi Ç ile Ş ile falan yazmamışlar.
Gazeteciler Cemiyeti Kupası ne diyor?
Bu gerçeği.
Bir şey değil.
Ee, Onur Bey çok teşekkür ederim.
Spor yazarları.
Spor yazarlar tabii.
Maç final.
Ama
Final.
Ee,
genç o zaman yoktur abi. Yazar yoktur o zaman.
Doğru.
ee, bir tane daha gelmiş.
Doğru bak, basın kupası diyor, daha sonra gerçeğe mi geldi şimdi?
Ha ha ha. Yo, bu da on beş şu bu ne zamandı? Bu düzgünce bilet.
Yok o Novembre. Kasım.
November with. Efendim on beş e, Temmuz'da oynanacak maçın bir başka bileti, renkli, şunu da gösterelim. E, görüyorsunuz Galatasaray Fenerbahçe, aslı bu. Böyle bir bilet almışlar.
Bile bile tahrif edildi.
Böyle bir bile bile tarif edilmiş. Tabii tabii bu cehalet falan değil. Çünkü bu görüyorsunuz maçın şu orijinal biletler böyle.
Ya büyük bir gazetede nasıl bunu yaparlar?
E külli cahilin cesur diye bir söz
Kapaktan.
Hayır ama cahillikten değil bu, bilerek yapıldı.
vardır. Külli, ama bunu bilen yapmaz.
Kim anlar diye herhalde.
Bilen bunu yapmaz. Ve okuyucuyu da aptal yerine koymaya, spor okuyucusunu aptal yerine koymaya büyük gazetelerin hiç hakları yoktur. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle ikisini yan yana koyuyorum. Bunu böyle çekebilecek miyiz arkadaşlar şu ikisini? Şununla şunu. Nerede o? Ha. Gördüğünüz gibi e, alttaki yazı böyle değil. Şöyle biraz daha yaklaşırsanız eğer, ben şöyle getiririm.
Spor basını artık Osmanlı dönemine ait bir şey yaparsanız dikkat edin. Murat Bardakçı ensenizde.
Görüyorsunuz. Asıl bilet şu. Bu. Bu düzmecesi. Yani böyle bir harf, böyle bir imla yok. Bakın imlayı nasıl yazmış. Galata Tire Serayi. Galatasaray. Evet efendim. Şimdi bu fasla son verelim. Ee, bunu gönderen e, sayın seyircimiz Sayın Yenal e, Özcan'a da çok teşekkür ediyoruz. Ee, o bilet yağıyor. Bilet yağıyor. Acaba bu maç var mı? Allah Allah, bu on beş Juan'daki maç, on beş Temmuz maçı. Bileti gene o biletten gelmiş. Bu bilet, bu bileti göremedim. Sayın Aykut, Aykut Kapusuzoğlu da göndermişler. Yani efendim ee, mesele.
Bulamadılar desek hani uydurmak için ama herkes belli ki çok kolay buluyor.
Acaba şey, hayır hayır o, o biletin tarihinde de oynama olabilir mi? Çünkü maç Kasım'da ya şu anda.
Kardeşim bu imla olur mu o devirde? Bu harf olur mu? Bu bilgisayar fontu.
Hmm.
Mac'le, Macintosh'la gayet güzel almışlar onu. Kızım şunu şuraya koy demişler.
Hayır, tarih kısmında da mı oynama oldu?
Bir Beşiktaşlı arkadaş var orada, tahmin ediyorum ben kimden çıktığını. İsim vermeyelim. Yönetiminde falan da o arkadaş. Yavrum kızım şunu şuraya koy, şöyle çek biraz falan demişlerdir. O iş öyle olmuştur. Evet efendim. Orada biz A, Juan ya, Haziran. Julia ile karıştırdım, Juan. Ee, yani yirmisi bu biraz önce gösterdiğimiz biletler seyir.
Novembre yazıyordu orada.
Ay biraz burada bilgisayarda gösterdiğimde Juan Haziran'da Juliet'le karıştırdım, Julia ile karıştırdım.
Ha, bilgisayardaki.
Ee, Melekşe Hanım'a da teşekkür ediyoruz e, hatayı düzelttiği için. Ee, Ha, bu arada kalemin yazmama sebebi kafası aşağı gelecek şekilde tuttuğum içinmiş. Deneriz şeyini düzgünlüğü herhalde. Efendim e, Sayın İsmet Saygun, araştırmacı gazeteci misiniz yoksa öğretmen misiniz? Lütfen herkes işini yapsın. Herhalde efendim kandırılmayı seviyorsunuz Sayın Saygun. Saygu, İsmet Saygu. Çünkü şu gazetelisi kandırmıştı okuyucuyu, bunu yapanlar. Ben kandırılmamız gerektiğini söyleyip